Sevdiğin var mı? Önce çok sevip de ardından kaçan, baharda gül açan sevdiğin var mı? Gülüşü çoğalan, gülü aşk kokan, Leyla gibi gülen sevdiğin var mı? Gülüşü çoğalan, gülü aşk kokan, Leyla gibi gülen sevdiğin var mı? Hiç yanıt vermedi, gül gibi oldum. Bu aşka tutuşan aciz bir kuldum. Sevda ateşinde bir avuç kordum. Aşkına yandığın, sevdiğin var mı? Sevda ateşinde bir avuç kordum. Aşkına yandığın, sevdiğin var mı? Sormadı ne kalem, ne hal, ne hatır. Mektupta yazmadı bir iki satır. Mevlam bir kez olsun bu aşkı tattır. Yıllara sorduğun sevdiğin var mı? Mevlam bir kez olsun bu aşkı tattır. Yıllara sorduğun sevdiğin var mı? Aşk çıkmaza girdi, yürek kördüğüm. Sevginin saf hali kalpte gördüğüm. Kavuşma yoluna köprü ördüğüm. Can diye sardığın sevdiğin var mı? Kavuşma yoluna köprü ördüğüm. Can diye sardığın sevdiğin var mı?